Vücudu oluşturan sistemler, birincisi hareket sistemi olarak nitelediğimiz kemikler, kaslar ve eklemlerdir. İkincisi dolaşım sistemi olarak nitelediğimiz kalp, kan damarları ve kan içeriğidir. Üçüncüsü sinir sistemi olarak nitelediğimiz beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanıdır. Dördüncüsü solunum sistemi olarak nitelediğimiz akciğer ve akciğere uzanan solunum yollarıdır. Beşincisi boşaltım sistemi olarak nitelediğimiz dört farklı şeyden oluşan yukarıdan aşağı böbrek, idrar yolları, mesane yani idrar torbası ve idrar borusu. Boşaltım sisteminden sonra bir başka faktör de sindirim sistemidir. Sindirim sistemini de ağız, ağız içi, sindirim yolları ve mide oluşturur.